Arkadaşlar bir süreliğine ban yedikten sonra yeniden geri döndüm. Evet arkadaşlar, bir süreliğine diyorum, video atma, e, video ile ilgili değil, yani oyunda ban yedim. İşte şimdi sonra odun kesmedim. Doğma hemen. Neyse ya, bir şey olmaz. Arkadaşlar odun kestim tabi. Elimde görüyorsunuz. Mal yapma, mallık yapma dediğinizi biliyorum. Yani yanlara koyulan o odunları yapmadım dedim. Ama onda yaratıcıdan almam lazım. Evet arkadaşlar, yaratıcıdan almam lazım. İki dakika. Ee, ne alacaktım ben? Ha, odun alacaktım, evet. C. Hı hı. Ne C'si ya? S diyen mi var? Oğlum bir sen. Oğlum sen ne lan? Oğlum ama oğlum oğlum lan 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 sen ana ana ana. Bir dakika, odun almam lazım. Ben ne boş yaptım be. Bu ses ne lan gerizekalı. Evet arkadaşlar, şimdi hayatta kalmaya geçebilirim. Hayatta kalmaya geçtim. Evet. <laughs> Tabii ben mal olduğum için aynı odunları koydum. Bizim mallıklarımız çok. Sana bir şey olacak. <laughs> Tabii biraz boş yaptım. Yani bunu siz de biliyorsunuz. Siz de. Hmm. Lan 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 olmaz. Senden ne olmaz? Hocam senden ne? Arkadaşlar gördüğünüz üzere hiç X P'miz yok.
Bu hafta Win'le yapacağın mis tam yağlı beyaz peynir alışverişinde yirmi win para kazan, doya doya harca.
Bir sürü X P. X P'm bile yok be. Dana gibi herkes izliyor videoyu yemin. Zaten öyle. Sus lan. O sırada ben. Sus lan, o sırada ben. Ga ga ga. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter gibi. Bok yeter.
Bir dakika ya, ben biraz daha mı alsaydım? Yemin ediyorum otuz üç tane kaldı şimdi. Şeyimiz de bitmesin. Yok ya, bitmez değil mi arkadaşlar? E, biterse de sorumlu benim, tamam mı? Yemin ediyorum bitti. E, arkadaşlar. Yemin ederim bitti. Vallahi bitti. Kül oldu. Bitti. Arkadaşlar mecbur yaratıcıdan alacağız. Yani ben burada bir daha o odamı bulamam kardeşim. Zaten bir tanesini aldık hadi. Şuraya sırayla bir sürü dizeyim. Niye o renk yapıyorsunuz derseniz bu renk çok iyi oluyor. Evin için mavi olacak. Ev yapıyorum şu an. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Şu an balık adasındayız. Hatırlayan hatırlar. Ah top. Bir dakika lan, ah top ne ya? Arkadaşlar balık adası. Balık adası, evet, evet. Balık adası. Evet evet balık adası. He he he. He he he. He ne var ya lan? He he he. Harbi arkadaşlar biraz deli oldum. Yani ben mal değilim ha. Yorumlara mal yazmayın. Mal yazanın. Buraya ne yapsam? Bir bok yapmayacağım tabii. Bok sanma, çok konuşma, dayağımı yeme.
Balık adasında geliştirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, ben zaten balık adası videosu çekerken kule gibi ev yaptım. Demek ki neymiş? Kule gibi evler yasakmış. Yani kule gibi ev yaptım, ban yedim. Gece olmasın ya. Olmasın. Olmadı. Asbali köylüsü tabilim. Otuz. Hem blok kaybetme sırası bizde. Bunu da alayım. Şunları da alayım. Siz niye burada duruyorsunuz bakayım. Şunu da kırayım bakalım. Şurayı da kırmam lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya evimizi yapayım. Bakın arkadaşlar, turbo gibi basıyorum yemin ediyorum. Evet, bunları böyle koyuyorum.
Bunu da burada koyduktan sonra bitiyor. Şaka, bitmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi burayı dolduruyorum. Burayı doldurduktan sonra evet arkadaşlar, ve bunları koyduktan sonra bitmesine az kaldı ve evimiz oluyor. Zaten. Zaten ben yapı kapışması kralıyım. Evet arkadaşlar, evimiz güzel. Ya ben böyle evin çok küçük ya. Yani arkadaşlar bu bence güzel. Yani suyu kırarsam gözük bok gibi gözüküyordu. Şimdi suyu kıra suya bakalım. Tamam, böyle güzel. Arkadaşlar ben buraya nasıl durabilirim ki? Neyse arkadaşlar, şuraya kendime bir yatak yapayım. Yatağım yok ki. Neyse, yatak almamız lazım arkadaşlar. Mavi alacağım tabii ki. Evin içi mavi olacak diye söz verdim. La. Daba daba tu. Şimdi birazdan kapı yapacağım tabii ki. Evet arkadaşlar, bence evin içi güzel oldu ya. Evet, burası güzel oldu bak. Güzel bence. Şimdi buraya da bir tane televizyon yaparsak mük olur. Zaten tam da öyle oldu. Evet. Bitti. Bir dakika. Kaç tane?
altmış dört tane kapıyla yapıyorum. Arkadaşlar bunu da kapatınca bitiyor. Koydum. Bir dakika. Ben su e, e, çok yer kaplayan şeyleri, bir dakika. Ben şunları atayım. Bir şey yapmayı da unuttum. Bir dakika, lavın yanında şeyde durmayalım. Şimdi arkamızdan zombi gelip bizim ağzımıza sıçar. Yeniden şeyle uğraşırız. Şimdi bunları da koyalım. Buraya atalım böyle. Bir de bir tane arkadaşlar. Bir tane böyle bir şey koyacağım. Sonra bir dakika, şunları şöyle koyayım ben. Evet arkadaşlar. Son şeyleri de yapıyorum. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bunu böyle koyuyoruz arkadaşlar. Kullan. Ve kullan diyoruz. Kullan. Evet. Ve böyle bir setimiz var. Ve arkadaşlar eşyalarımı lava atıp şimdi geri arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz ve normal büyük şey yaptım. Arkadaşlar vallahi bir dakika. Arkadaşlar vallahi nasıl yaptıysam ellerime sağlık. Tabi e, hep bu balık adası videosu gelecek ve her videoda yeni ya şey gelecek. Bu videoda ev yaptım. Niye, niye ev yaptım derseniz zaten i, i, ilk evden başladım. Sonra da he, heykel. Burayı iyice geliştireceğim arkadaşlar. Yani burası şeyde ben falan da bile benzeyebilir. Yani çok geliştireceğiz burayı. Zaten hiç kimse patlatmazsa mük olur. Şimdi videoyu kapatıyorum. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like yani.